Gölün Sırrı. Bir zamanlar uzak bir ülkede mistik bir gölün etrafında küçük bir köy vardı. Bu göl suyu ile ünlüydü. Suyu nehir gibi akıp giden zamanın izlerini silen bir özelliğe sahipti. Gölün derinliklerine inenler geçmişteki pişmanlıklarını, kaybettiklerini ya da unutmak istedikleri anıları suyun dibinde bulurlardı. Köyde yaşayan Elif hayatının en zor dönemini geçiriyordu. Eşi yıllar önce aniden kaybolmuştu ve Elif onun hatıralarıyla baş başa kalmıştı. Bir gün gölün kıyısında otururken içindeki boşluk hissi dayanılmaz hale geldi. Gölün suyu ona bir şeyler fısıldıyordu. Geçmişiyle yüzleşme arzusunu uyandırdı. Elif cesaretini toplayarak gölün derinliklerine inmeye karar verdi. Suya daldığında geçmişe yolculuk yaparak eşiyle geçirdiği mutlu anları yeniden yaşadı. Ancak gölün sırları yalnızca güzel anılarla sınırlı değildi. Elif, kaybolan eşinin aslında bir seçim yaparak bilinçli olarak gittiğini öğrendi. Eşi kendi içsel savaşlarıyla yüzleşmek için uzaklaşmıştı. Gölün derinliklerinde geçirdiği zaman Elif'e bir aydınlanma yaşattı. Geçmişine karşı duyduğu özlem onu ileriye taşımak için bir fırsata dönüşmüştü. Su yüzeyine çıktığında artık geçmişinin ağırlığını taşımıyordu. Yeniden hayata tutunup kendi yolunu bulma kararı aldı. Elif gölün etrafında yeni bir hayat inşa etmeye başladı. Kaybolan eşinin anılarıyla barıştığı gibi kendi arzularıyla da yüzleşmeye başladı. Zamanla köyde kendi hikayesini yazmak üzere başkalarına ilham verdi. Ve böylece gölün sırrının sadece geçmişle yüzleşmek değil, aynı zamanda geleceği şekillendirmek olduğunu fark etti. Elif gölün derinliklerinden aldığı derslerle hayatının yeni bir sayfasını açtı. Herkesin kendi gölünü keşfetmesi gerektiğini anladı. Geçmişin acılarını kabul edip geleceğe umutla bakmak için. Bu masal yaşamın zorluklarıyla yüzleşmeyi ve geçmişin anılarını kabul ederek yeni bir başlangıç yapmayı anlatıyor. Umarım beğenirsiniz. Sevgilerle.